Yolunu gözlediğim zamanları, gözlerine baka baka anlattığım yalanları.
Sen beni neden sevdin Zümrüt? Benim gibi antin guntin bir adamı neden sevdin?
Tam da bu yüzden sevdim İsmail.
Antin guntin bir adam olduğum için mi?
Antin kuntin bir adam olduğun için. Ben senin böyle doğal halini sevdim İsmail. Yani ufak tefek sahtekarlıkların olsa da ben senin böyle dümdüz olmanı, ya nasıl diyeyim? Sen benim dedemin o adamı gibisin. Çatısına çıktığımda yıldızlara baktığım o yıkık dökük dam gibisin. Evet, belki şehirdekiler gibi parlak değilsin. Belki ışıl ışıl değilsin ama sen neysen olsun. Hiç olmadığın biri gibi davranmadın sen. Sen neysen olsun. Düşmelerinle, kalkmalarınla, antin kuntinliklerinle. Sen sevilecek adamsın İsmail.
Aşk illetine tutulmuş bir Müslüman ne yapsın? Aşkına aşık olsun. Aşkı anlasın. Aşkı kendi derinliğinde yaşasın. Aşkı kokutmasın. Aşkı şehvete mahkum etmesin. Aşkını bütün aşkların uğrunda kurban olduğu o aşka kurban etsin. Eğer o aşkı uğrunda bütün aşkların kurban olduğu aşka kurban ederse ayrı bir dünyada yaşayacak. Yani yine Mecnun olacak. Mecnunluğunu kaybetmeyecek. Ama Leylalar başka olacak.
Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana gelecek.
Niye?
Çünkü ben 40 yılda geçse seni seviyor olacağım.
Eşq müqəddəsdir. Xəyanət əhli aşiq ola bilməz.
Bu ürək işidir. Məntiq, sübut bilməz.
Aşiq müqəddəslik hərəmi olan qəlbinə çirkinlik üçün yol açmaz. Həvəsi eşq adlandırmaq yanlışdır.
Niye arıyorsun beni? Beni de mi özledin?
Tabii ki özledim.
Oğuz, başka biriyle...
Bilmek istemiyorum. Sonuçta sevgilim değilsin. Sadece sesini duymak istedim. Başka yapacak bir işim de yok.
Sen dönünce ne sesler duyarsın daha dert etme. Rahat ol, sakin ol. Bak burası da sıkıcı, inan.
Tamam, kapıyorum o zaman.
Kendine iyi bak oralarda, tamam mı?
Hayatta en mutlu seninle oldum.
Ne? Oğuz ne diyorsun?
Pelin. Burası bambaşka bir yer. Buranın yalnızlığı uyuşturucu gibi. Yoksa biliyorsun öyle aramam seni yani, biliyorsun öyle şeyler yapmam. O zaman mutlu yıllar. İyi eğlenceler size.
Sen Leyla'yı kaybetmek istemiyorsun. Bense bölgedeki en iyi askerimi kaybetmek istemiyorum.
Olması gereken bu.
Olması gereken benim burada böyle bağlı kalmam mı Celil? Sevdiğim insan Baran denen çakalla evleniyor. Ben Leyla'yı bile bile ittim bu yola. Celil, Leyla'yı götürecek o çakal. Yazık değil mi o kıza? Yazık değil mi bize? Bizim suçumuz ne?
Ne diye beklerim ki seni? Gelmeyeceğini bile bile.
Gökyüzü kaldı içimde umut ve sevgi. Bırak beni kendime, günün birinde uçarım Ağlarım sızlarım gecelerce.
Affet beni Leyla.
Sorsam kendime nerelere gitsem yol bilmem.
Elif Hanım, dostlarımın, sevdiklerimin canının yanmasını istemem.
Eğer kastettiğiniz bensem dostunuz da değilim, sevdiğiniz de. Eğer kastettiğiniz Süleyman Çakır'sa üzgünüm, canı yanacak.
Dostum da sensin, sevdiğim de sensin, her şeyim de sensin.
Heç özün özünə sual verdinmi? Ya başqa birini unutmaq üçün səndən istifadə elədisə?
Biz bu sevdanın tadını almışız bir kez. Şimdi vazgeçer mi gönül?
Onu həyatımdan silmək üçün beynimdən və həqiqətdə yaşadığı bir şey olaraq silmək üçün çox şey verməyə hazıram.
Ama seni görmek isteyen gözlerime sinir oluyorum. Adını duyunca çarpan kalbime düşman oluyorum.